Türkiye, 2026 yılı Temmuz ayında tarihinin en önemli diplomatik buluşmalarından birine hazırlanıyor, NATO Liderler Zirvesi. Zirve, ABD Başkanı Donald Trump da dahil olmak üzere 32 üye ülke liderini Ankara'da bir araya getirecek. Fakat bu ağırlama için Ankara'nın uluslararası havalimanı olan Esenboğa değil, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne daha yakın bir konumda bulunan Etimesgut Askeri Havaalanı seçildi. Bu tercihteki ana gerekçenin güvenlik ve lojistik olduğu belirtiliyor. Planlamalara göre ABD Başkanı Donald Trump'ın iniş yaptığı noktadan külliyeye yaklaşık 5 dakika içinde transfer edilmesi hedefleniyor. Ancak bu planın önünde teknik bir engel bulunuyor. Etimesgut'un mevcut pisti, ABD Başkanı'nı taşıyan Air Force One gibi büyük gövdeli uçakların inişi için yeterli değil. Bu sebeple Etimesgut'un tam teşekküllü bir VIP protokol havalimanına dönüştürülmesi için kapsamlı bir proje başlatıldı. Proje kapsamında pist uzatılacak, güçlendirilecek ve liderler için yeni bir büyük şeref salonu ile devlet konukevi inşa edilecek. Yeni pist, apron ve bağlantı yolları da dahil olmak üzere düzenlemeler için yapılacak toplam yatırımın 6 milyar Türk lirasını aşması öngörülüyor. Peki siz, başkentin mevcut bir uluslararası havalimanı varken bu yeni yatırımı gerekli buluyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.